Lezyonlar tamamen gittikçe çok şükrettik. Doktorumuza da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü çok yol kat ettik. Şu an hiçbir şey kalmadı. Mutluyuz.
Hastamız sedef hastasıydı. Saçlı deride ağır olmak üzere az miktarda vücudumuzda vardı. Hastamız çok hızlı iyileşti. Şu ana kadar bir tekrar etmesi olmadı. Toplam ikinci yılındayız. Bir yıl daha tedaviyi uzatıyorum. Bir yıl sonra tekrar bir kontrol olacak. Karaciğer detoksu veriyorum. Bağırsak detoksu veriyorum hastaya. Şimdi gördüğünüz gibi hastamız tertemiz. Hastamızın şu ense bölümünde lezyonları vardı. Şu anda hiçbir lezyonları yok.
Biz rahatsızlığımızın başlangıcında çok korkular yaşadık. 2019'da tedaviye başladığımızda doktor beyle içimiz rahatladı. Lezyonlar tamamen gittikçe çok şükrettik. Doktorumuza da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü çok yol kat ettik. Şu an hiçbir şey kalmadı. Mutluyuz. Teşekkürler.
Bundan sonra yapacağımız işler aslında Zeynep de çok basit. Cilt bakımlarını yapıyor. Belli bölgelerini kurutmamasını hastaya öğretiyoruz. Cildin özellikle kış döneminde birazcık daha yağlı kalmasını sağlayacağız. Gene vermiş olduğumuz özel bir diyetimiz var. Bizim kliniğimize mahsus. Özellikle probiyotik gıdaları daha yüksek alıyoruz bu diyette. Gene karaciğer detoksu verdim. Bu detokslar gerçekten insanın sağlığı için, hastamızın immün sistemi için de çok değerli detokslar diyorum.